Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün bu modelin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Tunus işi tekniği kullanarak yapmış olduğum bir çalışma arkadaşlarım. Böyle gayet kolay bir yapıma sahip. E, dilediğiniz her türlü örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkası da bu şekilde haroşa gibi duran bir çalışma. Evet, şimdi hemen modelimizin yapımına geçelim arkadaşlarım. Bunu yaparken Kartopu No bir isimli şu şekilde ipi kullandım. Ee, ve e, Tunus işi tığımda, şişimde şöyle dört milimde arkadaşlarım. Şimdi size Nako Elite Baby ip ile e, ve batik bir iple anlatmak istiyorum. E, daha böyle güzel, daha renkli renkli dursun diye. Dilediğiniz, dediğim gibi her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Ne iş yapacaksak arkadaşlarım onun boyutunda ilk etapta zincirler çekiyoruz bu şekilde. Ne kadar ne istiyorsak, mesela bir atkı yapacaksak atkının uzunluğunu ya da enini ne kadar istiyorsak bu şekilde e, zincirler çekiyoruz ilk etapta. Daha sonra arkadaşlarım hemen giriş yapıyorum. İlk zincirimin içerisinden ilmeklerimi toplayarak diğer tarafa geçiyorum. Şöyle her birinden bir tane ilmek çıkartmamız gerekiyor. İpini, ipinize göre şişiniz, tığınız, kullanımı, kullanacak olduğunuz Tunus şişi, şişiniz bir e, şey kalın olabilir. Mesela bu çok ince, e, yani böyle değil ama normal kalınlıkta bir ip ama e, kullandığım şişim gördüğünüz gibi dört milim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde hepsini topladıktan sonra ilkini alıyorum, bakın hemen bir tane çekiyorum ve devam ediyorum iki iki çekerek gitmeye. İkişer ikişer çekerek diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir yöntemi var. Evet, şimdi bakın bu kadar böyle geldik. Şimdi arkadaşlarım burada Birinde bu kenardan alacağız. Birinde bu, bu aradan alacağız. Yoksa örgümüzün kenarı, bakın size göstermek için ben şu şekilde yapmıştım. Bakın böyle düzgün durması için birinde alıyoruz, birinde almıyoruz. Eğer bunu yapmazsanız örgünüz dağılıyor ve yan taraflara doğru e, kayma yapabilir arkadaşlar. Bunun yaşanmasını istemiyorsanız şöyle dikkat etmeniz gereken tek husus bu. Bir tane zincir çekiyorum hemen ve arkadaşlar buradan giriş yapıyorum bu sırada. Aldım, topladım. Hepsinden birer tane, ancak bakın bu iç kısımlarından giriş yapıyorum. İkisinin arasından giriş yaparak topluyorum arkadaşlar. Evet, şimdi geldik. Burada burada aradan almamıştık ama sonunda aradan alacağız. Çünkü kenar kısımları düzgün dursun diye, ilmek sayısında azalma olmasın diye. Şimdi burada arada aldım. Hemen buradan da bir tane ilmek alıyorum. Şu şekilde ve bunu yine tek çekiyorum. Bunları ikişer ikişer çekiyorum arkadaşlar. Şayet bu şekilde yaparsanız bakın gayet de güzel durur arkadaşlarım kenar kısımları. Şimdi bir tane zinciri çektim. Az önce almamıştım. Şimdi giriş yapıyorum. Buradan ilmeği alıyorum. iki, üç ve devam ediyorum. Saymaya gerek yok. Şu şekilde toplayarak gidiyorum arkadaşlar. Aldım. Şimdi bakın buradan aldım. Başta ilkinden aldığım için, yani buradan giriş yapıp aldığım için bu iki aradan ilmek almıyorum. Bu sırada direkt kenardan giriş yapıp kenardan alıyorum ve onu tek olarak yine örüp diğerlerini ikişer ikişer devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi buradan aldığım için şimdi almadan geçiyorum. Sondan bir ilmek fazla alacağız.
Aralarından giriş yaparak topluyoruz hepsini. Şimdi arkadaşlar burada almadık, atladık. Hemen araya giriş yapıyorum. Bir de kenardan alıyorum ilmeği ve bu şekilde yine ilkini tek, diğerlerini ikişer ikişer devam ediyoruz. Şimdi bu örgünün dokusu arkadaşlarım bir miktar kalın oluyor. Kalın bir dokuya sahip oluyor. O yüzden zaten bir numara fazla bir şişle yapın. Tığla, tığ diyorsanız tığla yapmanızı tavsiye ederim. Bakın şimdi hemen aradan giriş yaptım. Bu şekilde örgümüzü devam ettiriyoruz. Bir tanesinde ilk baştan alınca sondan almıyoruz. Sondan aldığınız zaman da ilk baştan almıyoruz arkadaşlar. Tek dikkat etmemiz gereken husus bu. Evet, şimdi buradan aldım. Evet. Sanırım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bakın şöyle bir güzellik elde etmiş oluyorsunuz. Kenar kısımları da gördüğünüz gibi gayet düzgün oluyor arkadaşlar. Burada zincir çekmeseniz de olur, çekseniz de olur, fark etmez. Sadece buranın kenarının düzgün durması için yapılan bir işlem. Başkaca herhangi bir şeyi yok arkadaşlar. Bakın gayet kalın bir yapıya sahip. Arkası da dediğim gibi bu şekilde e, ters bir e, görünüme sahip oluyor. Çok güzel böyle değişik değişik e, atkılarda yapabilirsiniz. Şapkalar yapabilirsiniz. Yani her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, büyük olan parçamız da bu. Bakın bunun ipi biraz daha kalın olduğu için daha kalın bir e, dokuya sahip. Çok güzel hırkalar olur diye düşünüyorum. Benden size bir öneri, bir tavsiye, e, dilediğiniz her türlü örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.